Beyaz bayrak kaldırıldı. Birinci koşu başladı. Gülsümcan çıkmadı. Velat Demir üzerinden atladı. Beykoz'da on boy kaybetti. altı numaralı Beykoz on boy kaybetti. dokuz numaralı Gülsümcan koşuya başlamadı. İlk metrelerde bir numaralı ADIYAMAN tempolu bir şekilde liderliği aldı. üç boy gerisinde yedi numaralı Deli Poyraz. Deli Poyraz'ın iki boy gerisinde dört numaralı Ruhu Gül var. Daha geriden mücadeleye katılmaya çalışan isim Yakobe. bir numaralı ADIYAMAN bin üç yüz metre start yerini önde geçti. Fark üç boy. yedi numaralı Deli Poyraz'da olan fark bu. Deli Poyraz'ın iki buçuk boy gerisinde dört numaralı Ruhu Gül. Daha sonra iki numaralı Lira. Bariyer dibinde üç numaralı Yakobe'yi görüyorum. Bu şekilde safkanlar bin yüz metre start yerini geçtiler. bir numaralı ADIYAMAN lider, fark iki boy. yedi numaralı Deli Poyraz takipte. Deli Poyraz'ın iki buçuk üç boy gerisinde dört numaralı Ruhu Gül. Ruhu Gül'ün sağ arasına iç kulvara iki numaralı Lira geldi. Bu dört safkan rakiplerinden kurtuldu. Daha geride Yakobe, dışında beş numaralı Kotan Yıldızı mücadeleye katılmaya çalışıyor. bir numaralı ADIYAMAN son sekiz yüze doğru gelirken liderliğini koruyor. Fark bir buçuk boy. yedi, dört numaralı Ruhu Gül şimdi dört numaralı Ruhu Gül ikinciliğe girdi. yedi numaralı Deli Poyraz üçüncülükte. iki numaralı Lira dördüncülükte. bir numaralı ADIYAMAN farkı bir buçuk boy olarak koruyor. dört numaralı Ruhu Gül takipte. Son altı yüz geçildi. ADIYAMAN önde. dört numaralı Ruhu Gül ikincilikte. beş boy gerilerinde yedi numaralı Deli Poyraz. Deli Poyraz'ın dışında iki numaralı Lira. beş boy geride beş numaralı Kotan Yıldızı önlere doğru geliyor. Daha sonra beş numaralı Kotan Yıldızı'nın iki boy gerisinde de Yakobe'yi görüyorum. Düzlüğe çıkılırken bir numaralı ADIYAMAN önde, dışta dört numaralı Ruhu Gül takipte. beş altı boy gerilerinde bariyer dibinde iki numaralı Lira mücadeleye katılmaya çalışıyor. bir numaralı ADIYAMAN önde. Son üç yüz geçildi. iki yüze doğru gidilirken dış kulvarda dört numaralı Ruhu Gül, bariyer dibinde iki numaralı Lira Adıyaman'a yaklaşmaya çalışıyorlar. ADIYAMAN liderliğini son iki yüz geçilirken de koruyor. Dış kulvardan dört numaralı Ruhu Gül. Bariyer dibinden iki numaralı Lira geliyorlar. Ruhu Gül etkili ataklarla geliyor. Yine de ADIYAMAN önde. Dış kulvardan dört numaralı Ruhu Gül, bariyer dibinden iki numaralı Lira geliyor ancak bir numaralı ADIYAMAN koşuyu kazanıyor. dört numaralı Ruhu Gül ikinci, iki numaralı Lira üçüncü, beş numaralı Kotan Yıldızı dördüncü oldu. Son birinci koşuyu bir numaralı ADIYAMAN Ersin Kılık'la kazandı.